Bitcoin yeni zirve yapmak için hazırlanıyor. Solana başta olmak üzere birçok altcoin için spot E T F başvuruları onaylanmak üzere. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in güncel durumunu değerlendirecek ve önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında nasıl fiyat hareketleri görebileceğimizi birlikte inceleyeceğiz. Cryptonews kanalındasınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İsrail ve İran arasındaki gerilimin soğumasıyla birlikte Bitcoin tarafında da tekrar yukarı yönlü bir toparlanma görmüştük. Şu anda Bitcoin tarafına baktığımızda yaklaşık yüz sekiz bin altı yüz elli dolar civarlarında bulunan yatay direnç seviyesini test ettiğini ve bu seviyeyi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Günlük grafiğe geçtiğimizde bakın sol taraftaki düşen tepeleri şu şekilde birleştirecek olursak aynı zamanda bir düşen trendinde hemen altında bulunduğumuzu göreceksiniz. Böyle bölgelerde genellikle hacimli mumlarla kırılım gerçekleştikten sonra fiyatın hızlı bir şekilde bölgeden uzaklaşmasını bekleriz. Zira şu anda Bitcoin'de görmeyi beklediğimiz şey de tam olarak bu. Bitcoin'in bu bölgede hem düşen trend hem de yatay direnç seviyesini aynı anda kırıp hızlı bir şekilde bu bölgeden uzaklaşmasını bekliyoruz. Bitcoin tarafına haftalık grafikte bakacak olursak yaklaşık yüz on bin dolar seviyeleri Bitcoin için yeni A T H seviyesinin gerçekleşebilmesi için geçilmesi gereken önemli direnç seviyesi olarak karşımızda duruyor. yüz on bin dolar seviyesinin demin konuşmuş olduğumuz yüz sekiz bin altı yüz elli dolarla inanılmaz derecede yakın olması bu iki seviyenin birlikte geçilmesine ve Bitcoin fiyatının daha da hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etmesine sebep olabilir. Şu anda bizim beklentimiz Bitcoin'in yüz on bin dolar direnç seviyesini hızlı bir şekilde geçtikten sonra fiyatın yüz on beş bin yüz yirmi bin dolar seviyelerine kadar uzanacağı yönünde. Bitcoin'de bu hareketi beklememizin bir diğer sebebi de şu anda Amerikan borsasında S and P beş yüz ve Nasdaq'ın yeni zirveler kaydediyor olması. Bildiğiniz gibi bir yıl kadar önce Bitcoin spot E T F'ler aracılığıyla Amerikan piyasalarında işlem görmeye başlamıştı. Dolayısıyla bu da Bitcoin'i hem Amerikan borsasında işlem gören hisse senetleriyle hem de S and P beş yüz ve Nasdaq gibi endekslerle pozitif korelasyonunun yükselmesine sebep oldu. Yani bu demek oluyor ki S and P beş yüz ve Nasdaq yükselirken Bitcoin'de de yükselişler görüyoruz. Bu geçtiğimiz altı ayda bu şekilde gerçekleşti ve bundan sonra da bu şekilde gerçekleşmesini bekliyoruz. Dolayısıyla S and P beş yüz ve Nasdaq tarafında şu anda yeni A T H'lar, yeni zirveler kaydedilirken Bitcoin tarafında da yeni A T H, yeni zirve kaydedilmesini beklemek oldukça makul bir fikir gibi gözüküyor. Bitcoin için A T H beklentimizi birazdan sizlere Bitcoin dominans ve Total Market Cap üzerinden de göstereceğim. Ama oraya geçmeden önce sizlere bu videomuzun sponsoru B T C Bull Token'dan bahsetmek istiyorum. B T C Bull Token, Bitcoin'de yeni A T H'lar, yeni zirveler geldikçe token geri alımları yapan ve yine Bitcoin'de yeni zirveler geldikçe bu token'ı elinde bulunduranlara airdroplar vermeyi hedefleyen bir meme token projesi. B T C Bull şu anda ön satış aşamasında ve ön satışın bitmesine altı günlük bir süre kaldı. Şu ana kadar ön satışta toplanan miktar yaklaşık yedi nokta sekiz milyon dolar civarında. B T C Bull Token'ın web sitesinde sayfayı aşağıya kaydırdığınızda yol haritası bölümünde Bitcoin hangi fiyat seviyesini geçtiğinde projenin nasıl bir aksiyon alacağını görebilirsiniz. Örneğin Bitcoin yüz yirmi beş bin dolara ulaştığında B T C Bull Token'ın hazinesinde yer alan tokenlardan bazıları yakılacak ve böylece B T C Bull Token'ın fiyatının yükselmesi desteklenmiş olacak. Bitcoin yüz elli bin dolara ulaştığında B T C Bull holderlarına bir airdrop yapılması planlanıyor. Ve bu şekilde Bitcoin her yeni kilometre taşını aştığında B T C Bull Token sahipleri için bu ve buna benzer avantajlar düşünülmüş. B T C Bull Token, Bitcoin'e ve Bitcoin'in geleceğine güvenen yatırımcılara farklı bir meme token alternatifi sunmayı hedefliyor. B T C Bull Token'la ilgili detayları videonun açıklama kısmında bulunan özel bağlantıda bulabilirsiniz. Projeye bu videomuza sponsor oldukları için teşekkür ediyoruz. Hadi gelin tekrar Bitcoin analizimize geri dönelim. İlk olarak Bitcoin dominansla başlayalım. Bitcoin dominans yaklaşık yüzde altmış altı seviyelerine kadar ulaştıktan sonra şu anda bir geri çekilmeyle yüzde birlik bir pay kaybetmiş durumda. Yani Bitcoin'in toplam kripto para piyasası içerisindeki piyasa değeri yüzde birlik bir kısmı altcoin'lere ya da diğer coin'lere şu anda kaybetmiş durumda. Fakat Bitcoin dominans tek başına değerlendiremeyeceğimiz, tek başına değerlendirdiğimizde çok da anlamlı olmayan bir veri. Dolayısıyla bu veriyi Total Market Cap dediğimiz toplam piyasa büyüklüğü verisiyle birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Total Market Cap verisine baktığımızda toplam kripto para piyasa büyüklüğünün yaklaşık üç nokta yirmi dokuz trilyon dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ve grafiğe baktığımızda grafikte herhangi bir düşüş gözlemlemiyoruz. Dolayısıyla Bitcoin aslında altcoin'lere, diğer coin'lere kendi payından pay kaybederken piyasanın geneli büyüdüğü için Bitcoin fiyatında bir düşüş gözlemlemiyoruz. Ki bu çok mantıklı. Videonun başında da söylediğim gibi şu anda Spot E T F başvuruları hala beklemede. Bu Spot E T F başvuruları onaylandığı takdirde Solana başta olmak üzere altcoin'lerde de yükseliş hareketleri gözlemleyebiliriz ki bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Bir başka videoda bunu da konuşuruz. Dolayısıyla Bitcoin yeni A T H kaydederken arkasından bu Spot E T F başvuruları onaylanmak üzere olan coinleri de izleme listelerinize alırsanız önümüzdeki günlerde Spot E T F'ler onaylandığında bu coinlerden de güzel getiriler elde etme imkanınız olabilir. Sözün özü Bitcoin şu anda çok kritik bir eşikte dinleniyor diyebiliriz. Fakat bu dinlenmenin çok da uzun sürmeyeceği kanaatindeyim. Şu anda hemen altında bulunduğumuz majör direnç seviyesi ve yatay düşen trendin kırılmasıyla birlikte piyasada momentumun artacağını Ve fiyat hareketinin yüz yirmi bin dolarlara kadar hızlı bir şekilde tırmanacağı kanaatindeyiz. Elbette bu videoda konuştuklarımızın birer yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatarak videonun yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. Bu videomuza sponsor olan B T C Bull Token'la ilgili detayları video açıklamasında bulabileceğinizi hatırlatarak şimdilik bu videoyu kapatabiliriz. Video hoşunuza gittiyse aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızı, görüşlerinizi bizimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.